Haberleri mesela bizim hayvanların bir kontrol tezgahı döllenme sorununun dışında. Bununla ilgili önümüzdeki Nisan ayından başlayarak hasata kadar, yani Temmuz ayının başına kadar en az üç defa ilaçlama yapmamız gerekecek yoğunlaştığı, yoğunlaştığı zaman. Çünkü üç yüz tane yumurta tekrar kokarcaya dönerse bu yine üç yüz tane üç yüz tane olacak tekrar. Ço-, çuvala çuval katlaya katlaya gidecek. Görsel, görsellerde var. Yani kova kova e, kokar, kokarca toplanıyor. Tabii fındığın zararına geldiğimiz zaman da e, fındık e, gelişim anına, yani sert kabuk yapana kadar fındık, değdiği fındıkları boş karamık fındık oluş, e, oluşumu yapıyor ve daha sonra dökülmesine sebep oluyor. E, aynı zamanda içini acıtıyor. E, bozuk fındık haline getiriyor. Aynı zamanda da randımanı dü-, düşük oluyor fındığının. Ticarete konu ol-, olmayabiliyor. Tabii bununla ilgili mesela İtalya'da da yoğun olmuş, Amerika'da yoğun olmuş. Ee, mesela bir küllenme hastalığı gibi çıktığında ilacı olmayan bir şey değil. İla-, ilacı var ama biz üreticilere bunu, bu hastalığın ne olduğunu, anla-, böceğin ne olduğunu anlatmamız lazım. Ve üreticilerin de yüzde doksanının bu ilaçlamayı yapması lazım. Çünkü söz konusu, bence de söz konusu. Çünkü e, baktığınız zaman da tırların yoğun olarak durduğu bölgelerde fazla yoğun. Mesela bizim Gülburnu'nda, Düzköy'de evlere, evlere ciddi manada şu anda böcek giriyor ve vatandaş çok ra-, rahatsız olmaya başladı.
Gülburnu'nda tır parkı var.
Evet, orada aynı şekilde Aksu'da. Aksu'daki o e, köprünün karşısına çekilen tırların olduğu yerde yoğun bir şekilde kokarca istilası var. Mesela tespit edilen bölgeler onlar. Tabii bunları, bu tespitler de şöyle yapılıyor. Fe-, fenomen tuzaklar var. Mesela tuzak konuluyor alkol, alkol bazlı. O böcekleri çekiyor o. Yani sinyal yolluyor. Böcekler o şeye geliyor. Alkol bazlı tuzaklara geliyor. Oradan bir sayım yapılıyor. Ve bu sayım sonucunda biz bu e, kanaata erdik. Yani Düzköy, işte, e, Aksu'nun girişindeki Tır Parkı gibi. E, Fatsa'da mesela e, en yoğun olan köyde e, Gürcü köyüymüş. Gürcü'den işçiler geliyormuş. E, mesela en yoğun köy orası. Şimdi ister istemez aklımıza şu geliyor. Tamam, belki e, çantasına koyup getirmedi ama onlarla beraber geldi bu. Bir şekilde Türkiye'ye ulaştı ve biyo-, biyolojik savaş olarak bunu değerlendirebiliriz. Bununla ilgili e, Karadeniz Araştırma Enstitüsü e, Samuray dediğimiz bir arı çeşidi var. Onu bölgeye bıraktı. Borçka'dan, Fındıklı'dan. E, onlar da o onların yumurta küme haline bıraktıkları yumurtalar geliyor. Yani o yumurtalar geliyor arı ve o e, ko-, kokarcaya dönüşmüyor. Yani böceğe dö-, dönüşmüyor. Bununla ilgili bir, bir, e, biyolojik olarak bir e, test şeyimiz var, e, müca-, mücadelemiz var. Ama kesinlikle kesinlikle e, bahçelere gitmeden bu böcekleri yok etmemiz lazım. Onun için de iki yüz elli rakıma kadar olan e, atlı evler dahil bütün evlere geldiği zaman vatandaş bunları görüp öldürmesi lazım. Ya da işte belediye özel idarenin ilaçlama ekipleri e, dış cephelerine en azından binaların e, ilaçlaması gereke, gerekebilir. E, şu anda imha edersek E, zararımız çok aza inebilir ama ilerleyen bir sonraki yıla kalırsa bu zarar miktarı yüzde doksanlara çıkacak. Biz bunu defalarca söyledik. Yani dereyi kurutmak istiyor. Şimdi manav yüz on liradan fındığını aldı, deposu dolu ama o da zararda. E, sanayici aldı, fiyat yukarı gidecek diye hatta yüksek faizden kredi borçlanması yaptı. Ona de deposundan mal buluyor. E, bu sefer tabii fiyatı aşağı çekince e, tekelci firma e, sanayici ve manav da zarar etmiş oldu. Yani hızla süratle tekelleşmeye deva- devam ediyor. Ha burada ne yapılabilir? Toprak Mahsulleri Ofisi e, alımdayken zaten satım yapmıyor. Böyle bir algı çıkarttılar. Yani işte e, normalde alım mübadele devam ederken Toprak Mahsulleri Ofisi'nin kanununda vardır arkadaşlar bu. Satım söz konusu olmaz. Ama otuz bir Aralık'tan sonra alım biter. Ondan sonra satıma karar verebilir. Ona bir şey diyemiyor. Bunu algıyla beraber fındık fiyatlarını aşağıya düşürdüler. Bir doksan beşe kadar gördü. Daha sonra yüz lira bandına tekrar tekrar çıktı. Tabii piyasa sıkıştıkça arkadaşlar fiyat biraz daha yüz on yüz yirmi bandına kadar gidebilir. Ama biz her zaman şunu söylüyoruz. Üretici kendi malının değerini kendisi tespit edecek. Tatmin ettiğinde, maliyetini kurtardığında, üç beş kuruşa para kaldığında fındığını gönül rahatlığıyla satması lazım. Şimdi ben bakıyorum bu sezon fındık ticareti baktık geçmişte Giresun'da büyük bir firma vardı. Ee, tekelci firmanın e, buradaki alımını yapıyordu. Battı. Ordu'da vardı, battı. Trabzon'da vardı, battı. E, tabii bu iş yaptığı bütün insanları batırdı. Şimdi karşısında bir kurum var, kurum var mı? Şu anda bir e, ihracatçı sanayici var mı? Yok. Niye yok? Atıyorum A firması ihracat rakamı ikincisi. E, e, Ferraro'nun e, tekelci firmanın İtalya'daki e, alımını yapıyor. Ya da ona, ona yurt dışında ona yüklüyor. Yani e, baktığın zaman. Yani burada yapılması gereken Toprak Mahsulleri Ofisi'nin sadece fındık alıp stok e, kontrol müessesesi gibi hareket etmemesi lazım. Toprak Mahsulleri Ofisi fındığı alıyor, en iyi fındıkları alıyor, randımanlı fındıkları alıyor, çürük olmayan fındıkları alıyor, depoluyor. Ama tekelci firma diyor ki ben de kardeşim ihtiyacım olduğunda ben fındık fiyatını çok yukarı çıkartmama gerek yok. T M O'nun alım stratejisini ben biliyorum, satım stratejisini biliyorum. E orada zaten güzel fındık var. Ben niye piyasayla uğraşacağım diyor. Toprak Mahsulleri Ofisi stok müessesesi olma kurumundan vazgeçip satım konusunda, ihracat konusunda çalışma yapması lazım. Mamul hale getirmek için çalışma yapması lazım. Ancak böyle çözülebilir. Çünkü en büyük tekel şu anda Toprak Mahsulleri Ofisi, piyasayı yönlendirecek olan, o da sadece stokçuluk yapıyor. Stokçulukla biz bu işi çözemeyiz. E şimdi şöyle arkadaşlar, siyaset yirmi dört saat çok uzun bir süredir. Biz e, çiftçilerimizden, delegelerimizden, ziraat odaları delegelerimizden dört milyona yetki aldık. Onu da altı ayını kullandık da. Biz yetkimiz, aldığımız yetkiyi sonuna kadar kullanmakta, e, kullanmak isteriz. E, oradaki insanlar bize güvenerek orayı teslim etti. Bu süreyi tamam, tamamlamak isteriz. Ama e, siyaset çok değişkendir. E, değiş, değişken şeyler olabilirse biz de tavrımızı ona göre belirleyebiliriz.
Açık kapı mı bırakıyorsunuz?
Şö- şöyle, e, siyaset uzun, uzun soluklu bir iştir. Biz geçmişte e, AK Parti'nin kurucu üyesiyiz biz. E, onlar isim say dese arkadaşlar bizim ismimizi en öne say- sayarlar. Ama tabii şu anda böyle bir düşüncemiz yok. Çünkü bir yetki aldık e, delegelerden e, Ziraat Odası konusunda. Bu yetkimizi de sonuna kadar kullanmak istiyoruz. E, o süre bitiminden sonra e, bir değerlendirme yapılabilir, yapılabilir. Ama e, Giresun siyasetinde bir değişiklik olursa e, yakın takip ediyoruz. Eğer bizim de hoşumuza gitmeyen işler olursa e, Giresun'da o, o, o zaman bir değişiklik olabilir. Ama kardeşimiz değerli bir kardeşimiz. Partinin kuruluşundan beri e, olan bir arkadaşımız. Elini taşın altına koyan bir arkadaşımız. İşte üç döneme yakın İl Genel Meclis üyeliği yaptı. E, başkanlığı yaptı. Belediye başkan yardımcılığı yaptı. Tabii şöyle, e, Osman kardeşimiz ad-, aday adayı olabilir. Kendisine de başarılar dileriz. Ama e, istişarelerini kimle yaptı onu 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 bilmiyorum. Ee, hani kendi düşüncesi mi, bir desteği mi var, o konularla kendisiyle konuşmadım. Ben kendisine başarılar diliyorum. Bütün arkadaşlar aday olabilir. Herkesin tavrı belli ama e, ben e, Osman Başkan'ın e, AK Parti'nin yanında olduğunu, e, AK Parti'nin savunuculuğunu yapacağından da hiç şüphem yok. Bey e, başarılı bir arkadaş. E, baktığımız zaman Türkiye'nin ekonomik krizde olduğu bir dönemde e, ciddi manada çalışmalar yaptı. Bunu kimse inkar edemez. E, işte plajlar bölgesi olsun, Nihat Bey Caddesi olsun, Boztekke Caddesi olsun, e, Fatih Caddesi olsun, e, sahilin aydınlatması olsun, işte e, liman kavşağındaki çalışmaları. E, yani ke, e, ekonomik krizde olmasına rağmen e, bir aşama kaydetti. Ve mevcut belediye başkanı. Yani bence e, Aytekin Bey AK Parti'nin yüzde doksan dokuz adayı gibi görüyorum ben. E, ikinci dönemde daha başarılı olacağına inanıyorum. E, ama tabii burada her şey nasip meselesi. Nasip de yoksa biz hep beraber var desek de olmaz, yok desek de olmaz. Ama e, şu anda partinin adayı Aytekin Bey gibi gözüküyor. E, ama biz bir an önce buradan siyasi e, siyasetin bulaştırılmaması bu kuruma, buranın bir an önce toparlanmasını istiyoruz. İşte bakıyorsunuz e, geçmişte Fiskomar diye bir kurum vardı. E, Fiskomar kurumu battı. Şu anda Lev bir şirket. E, Soya A Ş vardı, Soya gitti. Şimdi ev, Evi de A Ş'yi e, birliğe devrettiler. E, Evi de A Ş'yi de boşa çıkartıyorlar. Yani Lütfü Bey'in zamanında üç tane e, amiral gemi şirket e, faaliyetlerini e, bitirmiş oldu şu anda. Tabii sadece elimizde bir birlik var. Onun da gayrimenkullerin toplamı e, belki borçlarını ödeyemeyecek de ödeyemeyecek. Giresun olarak ilerleyen zamanlarda bizi bir e, Fiskobirlik krizi bekliyor arkadaşlar. Ha diyeceksiniz, Fiskobirlik'le bir beklentiniz, bir adaylığınız. Ben Fiskobirlik'le ilgili hiçbir beklentim yok. Ben Fiskobirlik'le ilgili beklentimi bitirdim. Çünkü milletin yapmış olduğu e, zararı ya da yararı ben kapatmak zorunda değilim. Bunun müsebbibi Giresun'daki siyasilerdi. Zamanı geldiğinde de açık, açıklayacağız bunu.
Biz elimizden geleni yaptık. Ee, daha detaylı aslında bununla ilgili ayrı bir basın toplantısı yapacaktık ama e, daha detaylı konular da var. E, biraz daha zamanını bekliyoruz o, o konularla ilgili. Ama yılbaşında ciddi manada bir ekonomik kriz e, Fiskobirlik için kapıda. Bunu da ömrümüz olsa görürüz artık. Efi aşağı tarafında ciddi manada depolarında e, noksan, noksanlıklar var. Zaten bizim ayrışma sebebimiz oydu. Onunla, onunla ilgili e, bir e, girişimim olacak. Ondan sonra bir basın açıklaması yapacağım ama o olayı e, tespit ettiğimiz anda orada kimse kalmaz ayakta. Siyasetine diyoruz abi.
Yani Giresun siyaseti derken biraz önceki biraz önce bunu ziyaret eden arkadaşlarımı kastediyorsunuz.
E, siyasi, iktidar partisine diyoruz abi.
Yani AK Parti sizin milletvekillerine, sizin partinizin adamları.
Siyasi. Tabii tabii kesinlikle. Tabii kesinlikle. Kesinlikle.
Onlar ziyaret ediyor bolca.
Tabii canım kesinlikle.
Tamam.
E, bakıyoruz çevre yolu yapılacak mı? İşte projesi çizildi, onaya geldi, şuraya takıldı, buraya takıldı falan fıstık. Yani ben şu andaki e, milletvekillerini başarılı bulmuyorum. Hiçbirini başarılı bulmuyorum.
Hayda.
Biraz daha e, taş, e, elinin taşın altına koymaları gerekir. E, biz bazı sorunları götürüyoruz. E, be, e, yani muhalefet partileri e, milletvekili onlardan daha şey e, konu, konulara hakim olmak istiyor. Bize bilgi soruyor ama iktidar milletvekilleri ne yazık ki e, her konuda onlar bilgi sahibi. Her konuyu çözeceklerine inanıyorlar. E, ben arkadaşlara başarılar diliyorum ama e, bu dört yıl için ben Giresun'da e, milletvekili bazında çok bir beklentim yok. Fındık e, bizim en, e, ülkemizin en değerli ürünü olmasına rağmen en muhalefet edilen ürünlerden bir tanesidir. Hatta e,